Herkese iyi ve sağlıklı günler diliyorum. Ben Doktor Ömer Akçal.
Ben diyetisyen Ceren Kaplan. Bebekler belirli bir süre sonra anne sütü ya da formüle mamalarla gerekli vitamin, mineralleri, enerjiyi alamadığı için tamamlayıcı beslenmeye geçiyoruz. Peki siz bir hekim gözüyle tamamlayıcı beslenmeyi bize nasıl açıklarsınız?
Evet, şimdi ek gıdalara geçiş süreci aslında tamamlayıcı beslenme 4-6 ay olarak biliyoruz. Yani hangi hastada 4 ay, hangi hastada 6 ay? Eğer anne sütü yeterliyse, sağlıklı bir bebekse, kilo alımı da yerindeyse ilk 6 ay sadece anne sütü öneriyoruz. 6 aydan sonra ek gıdalara geçiş ve tadımlarla başlıyoruz. Ancak bazen anne sütü yetersiz olabiliyor, sağlık problemleriyle ilgili olabilir bu. O zaman anne sütünün azaldığı dönemde biz bunu biraz daha 4 aydan sonra ek gıdalara geçebiliyoruz. Hani burada da hani aslında formül mama yerine biraz daha sağlıklı gıdalarla, temel gıdalarla gitme amacıyla geçebiliyoruz. Bu sağlıklı çocuklar için geçerli. Bir de besin alerjisi olan, özellikle bağırsak tepkili besin alerjisi olan hasta grubumuz var ki bunların da en büyük grubunu inek sütü protein alerjisine bağlı, işte tıbbi olarak proktokolit dediğimiz bir grup var. Burada zaten temel problem bağırsak florasının olgunlaşmaması, sindirim kapasitesinin olgunlaşmaması olduğu için bu hastalarda biraz daha erken başlayabiliyoruz. 4 aydan sonra. Burada da tabii ki kurallarımız var. İşte 5 gün kuralıyla geçmek istiyorum. Çünkü bazen geç tepkili alerjik reaksiyonlar 72 saatten sonra ortaya çıkabiliyor. Bunu da gözden kaçırmamak için biraz daha o hastalarda temkinli gidebiliyoruz.